Osman Gidişoğlu, o doğduğunda yıl bin dokuz yüz kırk beşti. Manisa'nın Kula ilçesinde dünyaya geldi. Kula'da ortaokul vardı ama lise yoktu. O da Manisa Lisesi'ne geçti. O okuldaki edebiyat hocası Gidişoğlu'ndaki yeteneği fark etmişti. Konservatuara gitmesi için onu yüreklendirdi. Manisa Halk Evi'nde sahneyle tanıştı Gidişoğlu. Amatör olarak tiyatro yapmaya başlamıştı yani. bin dokuz yüz altmış beş senesinde Ankara Devlet Konservatuarı'na girdi. Çok yetenekliydi ama bir torpil mevzusu her şeyi değiştirdi. Bir milletvekilinin oğlu konservatuara girmek için tutturunca Gidişoğlu eğitimine devam edemedi. Yeni Asır'a verdiği röportajda bu olayı şu sözlerle anlatmıştı. Benim yerime bir İzmir milletvekilinin çocuğu konservatuarda okumaya başladı. Bu milletvekilinin çocuğu sınava girmiş fakat kazanamamış. Ben gireceğim mutlaka diye babasına ısrar edince babası da konservatuara geliyor. Konservatuarda da kurallar var. İsterse yedi bin kişi girsin. yedi kişi alınacaksa sekizinciyi almıyorlar. Bir çare düşünüyorlar. Bakıyorlar ki bu benim arkamda duran yok. Biz bunu alalım, devlet tiyatrosunda bir oyunda rol verelim, sonra seneye tekrar okutalım. Onun puanlarıyla vekilin oğlunu alalım diye. Hükümet nezdinde karar veriliyor ve bana sen seneye devam edeceksin dediler. Çok üzülmüştüm. Güzel Sanatlar Genel Müdürüne çıktım. Hakkımı aradım. En son bir tanesi dedi ki hiç boşuna uğraşma. Size anlattığım gibi bir milletvekili çocuğunu senin yerine aldık. Mecburduk. Benim yerime girdi çocuk. İki ay sonra bir ay devamsızlıktan okuldan atıldı. Deniz diye bir çocuktu ama tiyatrocu falan olmadı. Ben nüfus cüzdanımı dahi almadım konservatuardan. Yeniden çıkardım. O kadar üzülmüştüm. Ancak oradaki hocalar Mithat Paşa Tiyatrosu isminde bir tiyatro kurmuşlardı. Onlardan ders aldım. Yıllar sonra aynı konservatuarda hoca olarak gençlere dersler verecekti. Tabii o günlerde bundan habersizdi. Bu arada eğitim hayatında da Manisa şivesinden kurtulmaya çalışıyordu. Üstelik bunu ilginç bir yöntemle yapıyordu. Yeni Asır'a verdiği röportajda bu durumu şöyle anlatmıştı. Doğum yerim Manisa Kula. Ben ortaokuldayken hatta Ankara'ya tiyatroya geldiğimde arkadaşlar nasılsınız bakem ya da bizim arkadaşlar geldi mi gare falan diyordum. Dilimi düzeltemediğim için bunu tiyatrodaki arkadaşlarıma söyleyerek beni toplum içinde bozun. Aksi halde bu şivemi düzeltemeyeceğim dedim. Arkadaşlar da söyledi. Biz Egeliliğimizden utanmadık ama tiyatro dili diye bir şey var. Ankara Devlet Tiyatrosu'nda Tohum ve Toprak adlı oyundaki ufak rolle erkenden profesyonel oyunculuk kariyeri başlamış oldu. Sonrasında özel tiyatrolarda çalıştı. Ankara Başkent Tiyatrosu, Mithat Paşa Tiyatrosu, Çağ Tiyatrosu, Kardeş Oyuncular, Kayseri Şehir Tiyatrosu ve Muammer Karaca Tiyatrosu'nda pek çok oyun için sahneye çıktı. Oynadığı oyunlar arasında Seher Vakti, Yedi Kocalı Hürmüz, Bir Kış Öyküsü, Son Kararım Karım, Kantocu, Keşanlı Ali Destanı, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Batak, Deli Emine gibi pek çok oyunda oynadı. Aynı zamanda seslendirme sanatçısı olarak da çalıştı. Mithat Paşa Tiyatrosu'nda ders alırken tiyatronun yanına televizyon kuruldu. Tiyatro ve televizyon yan yana olunca onları seslendirme için çağırmaya başladılar. Seslendirme yönetmeni sayesinde Gidişoğlu sesiyle tanınmaya başladı. Yeni başlayacak Macmillan ve Karısı dizisinde onun da seslendirme yapmasını istemişti. Bu sayede Gidişoğlu görüntüsüz, sadece sesiyle ünlü olmuş az sayıda isimden biri oldu. T R T'nin tek kanal olduğu yıllarda A B D'li oyuncu Rock Hudson'ın başrollerinde oynadığı Macmillan ve Karısı adlı dizide yardımcı komiser Enright'ı seslendiren Gidişoğlu, seslendirdiği karakterin toplumun büyük bir kesimi tarafından sevilmesini sağladı. Sanatçının farklı bir aksanla yorumladığı karakter dizideki pek çok ismin önüne geçti. Yeni Asır'a verdiği röportajda olanları şöyle anlatmıştı. Seslendirme yönetmeni Birkan Hanım vardı. Bir gün bana dedi ki Macmillan ve Karısı diye bir dizi var. Macmillan'ı Çetin Tekindor, karısı Sally'yi Işık Yenersu, hizmetçilerini Nurşen Girgin Koç konuşacak. Komiser Enright'ı da senin konuşmanı istiyorum. Yalnız bir çene yapısı var. Konuşalım, bir tip yaratalım. O dönemde seslendirmeler çok başarılıydı. Ama öyle çalışırdık ki sahneye koyar gibi. Ben aynı zamanda da devamlı roller konuşuyorum. Tipe baktım, çenesi dışarı doğru çıkıktı. R harflerini söylemeyelim dedik. Dizi yayına girer girmez yakın arkadaşım Cihan Ünal, ya nasıl konuşuyorsun, bari R'leri söyleseydin dedi. Ben de gittim yönetmene beğenilmediğini söyledim. O da biz bunun üzerine gideceğiz dedi. Sesi daha genizden alarak, dili oynatmayarak ses bir karakter kazandı ve altıncı bölüm yayınlanırken Cihan Ünal geldi, yanaklarımdan öptü. İşte bu çok güzel olmuş dedi. Kameralarla da tanışan sanatçı çok sayıda dizi ve filmde oyuncu ya da seslendirme sanatçısı olarak görev aldı. Çalıştığı yapımlar arasında Acılar Paylaşılmaz, Yağmur Başladı, Küçük Ağa, Emret Muhtarım, Abuzer Kadayıf, Organize İşler, İnşaat, Gülşen Abi, Kop Gel Taksi, Hayat Bazen Tatlıdır, Sevda Kondu, Ana Kuzusu, Gülüm, Kaledeki Yalnızlık, Ayrılsak da Beraberiz, Bana Babamı Anlat, Mutluyuz Ailesi, Yılan Hikayesi, Bizim Konak, Hayat Bilgisi, Avrupa Yakası gibi yapımlarda rol aldı ve milyonların sevgisini kazandı. Yeni neslin hafızasına kazınmasını sağlayansa Çocuklar Duymasın dizisi oldu. Dizide Menderes adlı Denizlili bir karaktere hayat veriyordu. Pınar Altuğ, Tamer Karadağlı gibi isimlerin oynadığı dizide Meltem ve Haluk'un dünürünü canlandırıyordu. Aslen Manisalı olduğu için dizideki şivesiyle de beğeni topluyordu. Zaman zaman doğaçlamalarıyla da sempati kazanıyordu. Özel yaşamına değinecek olursak Osman Gidişoğlu bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde T R T'de görev yapan Selma Hanım'la evlendi. Bu evlilikten Sercan adında bir oğulları oldu. Osman Gidişoğlu Sercan'ı küçüklüğünden itibaren sanat konusunda da yetiştiriyordu. Okumayı öğrenir öğrenmez Sercan da seslendirme yapmaya başlamıştı. Hatta bir gazete haberinde baba oğulun resmi vardı. Daha çocuk olan Sercan babasıyla birlikte seslendirme yapıyordu. Bu şekilde yetişmişken babasının izinden gitmesi kaçınılmazdı.
Aslında Sercan Gidişoğlu çok iyi bir eğitim almıştı. Kabataş Erkek Lisesi'nde, ardından Galatasaray Üniversitesi'nde kamu idaresi okudu ve okulu birincilikle bitirdi. Avrupa Birliği'nde çalıştı, Türkiye'ye geldi ve ailesi okuduğun bölümde çalış dese de o tiyatrocu olmaya karar verdi. Hem iyi bir tiyatrocu hem de iyi bir seslendirme sanatçısı oldu. Oyunculuğu kadar yaptığı seslendirmelerle de unutulmazlar arasına giren Osman Gidişoğlu, Okan Bayülgen'in programında yaptığı açıklamada artık sokaktan geçenlere seslendirme yaptırıyorlar. Rahatsız oluyorum. Türkçe bozuldu. Biz halkımıza güzel Türkçeyi sunamıyoruz. Bizlerden yararlanmayı hiç düşünmüyorlar değerlendirmesinde bulunmuştu. Usta sanatçı iki bin on üç yılında altmış sekiz yaşındayken geçirdiği kalp krizi sebebiyle hayatını kaybetti. Gidişoğlu için Harbiye Muhsin Ertuğrul Tiyatrosu'nda tören düzenlendi. Törende konuşan eşi Selma Gidişoğlu, eşinin hayatı boyunca kimseyi kırmadığını belirterek maalesef Türkiye'de sanatçının değeri bu kadar. Ona gereken değeri kimse vermedi. Allah'ın sevgili kuluymuş. Kimseye muhtaç etmeden vefat etti. Bütün hakkımı helal ediyorum dedi. Törende aile adına konuşma yapan oğlu Sercan Gidişoğlu ise her zaman böyle bir konuşma yapacağı günün gelmemesi için dua ettiğini söyledi. Gidişoğlu babasının sevgi dolu bir insan olduğunu dile getirerek şöyle konuştu. Ne kadar çok sevildiğini son iki günde daha iyi anladık. Onun bizi burada izlerken mutlu ve huzurlu olduğunu görüyorum. Sevildiğini biliyorduk ama bu kadar sevildiğini bilmiyorduk. O benim ilk ve en büyük ustamdı. Mesleği ve hayatı öğretti. Babamın cüssesinden daha büyük bir kalbi vardı. Bana önemli bir soyadı miras bıraktı. Törende Osman Gidişoğlu'nu arkadaşları da yalnız bırakmadı. Tiyatro sanatçısı Sezai Aydın, Gidişoğlu'yla kırk beş yıllık bir dostlukları olduğunu ifade ederek birçok kez aynı sahneyi paylaştıklarını aktardı. Gidişoğlu'nun emekli olmadan vefat ettiğini kaydeden Aydın, ben Ekim'de emekli oldum ama o olamadı. Yine aynı sahneyi paylaşıyoruz ama o başka boyutta. Osman için kırk beş yıl sonra böyle bir konuşma yapacağım aklıma gelmezdi. Güle güle Osman, iyi yolculuklar ifadelerini kullandı. Bu da aslında Osman Gidişoğlu hakkında üzücü bir detayı ortaya çıkardı. Çok genç yaşta tiyatroya başladığı halde altmış sekiz yaşında halen emekli olamamış, çok istediği emekli maaşını bir ay bile alamadan hayata veda etmişti. Çok sayıda filmde oynadığı, devlet tiyatroları ve şehir tiyatrolarında çok sayıda oyunda rol aldığı halde sigortalı günleri yetmiyordu. Kendisini sigortasız çalıştıranlara karşı dava açmalıydı ama ömrü vefa etmedi. Gönül isterdi ki hayatını adadığı oyunculuktan hak ettiği karşılığı alabilseydi. Ama o emeklerinin karşılığını milyonların sevgisiyle aldı. Aynı konu hakkında törende Ergün Işıldak şu ifadeleri kullanmıştı. Ender insanlardandı. Kurumumuza katılması Kenan Işık sayesinde oldu. Çalışma yaşamı boyunca ödenmemiş sigortaları yüzünden emekli olma hakkını kazanabilsin diye çalıştı. Ama yine emekli olamadı. Bir daha dünyaya gelecek olsa kanatları olan koca bir kelebek olarak gelirdi.
Törende Gidişoğlu'nun tabutu Türk bayrağına ve Fenerbahçe bayrağına sarıldı. Cenazesi Çengelköy mezarlığında toprağa verildi. Acısıyla tatlısıyla bir Osman Gidişoğlu geçti bu hayattan. İyi ki de geçti.